Ondan sonra tekrar Parma'dan sonra yürüyeceğiz. Görnek Yaylası'na yürüyeceğiz. 8,5 kilometre biz kısaltışla beraber yani 8 kilometre bir yolumuz var. 8 kilometre yolumuzun dışında şu anda duman olduğu için birbirimizden ayrılmıyoruz ve önde hızlı gitmiyoruz. Arkadaşlar birleşik bir şekilde gideceğiz. 40 kişiyiz, 42 kişiyiz hatta 42 kişiyiz. Burada birbirimizi kaybettiğimiz zaman geri dönme şansımız yok. Ve güzergahımızda araç gelme şansı yok. Yani bu yolu kaçırdığımız takdirde, geride kaldığınız takdirde kaybolmaya mahkumsunuz. Lütfen 24 saat bizi arayacağız siz yani. Faaliyet sorumlusu zaten Gonca abla, Arçı Ali. Ali'nin gerisinde kimse kalmayacak arkadaşlar. Bekletmeyelim. Şu anda bir çiçeğin başında yatmayalım lütfen yani. Şimdi bir kişi yüzünden bekliyoruz. Saatlerce bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hayırlı faaliyetler. Parma'da eğer yorulan ve ıslanan biri varsa Parma'da arabalar bekleyecek. Parma'dan sonra Görnek Yaylası var. Sırttan devam edeceğiz. İsteyen arabaya da binebilir. Üşüyen kişiler varsa, ıslanan kişiler varsa, üzerini değiştirecek kişiler varsa orada bir mola vereceğiz. Yemek molası. Yola devam edeceğiz.
O hırkayı ben arkasından zannediyor ki
Kaptan.
Hanırmak Yaylası'ndayız.
Tarafa doğru gel Zeynep. Şuraya gel.
Öyle yapalım o zaman hocam.
Zeynep dur orada.
Arkadaşlar buradan içeri girin. Gelin gelin buradan girin.
Seni de çekeceğim Hüseyin Bey.
Arkadaşlar böyle gelin.
Abi Muhsin'le benimle bura tanındın mı? Yok. İki çekip attın mı?
Şöyle gel. Böyle zıplaya zıplaya gidelim.
Çiçeklere beraber geçen gün almamışız fazla.
Burada mı Yağmur Hocam? Aydın Bey. Şöyle kıyı şeridince yürüyelim. Herkes içeri geçsin de.
Arkadaşlar yukarı çıkmadan, arkadaşlar bir dakika gelin. Drone çekimi yapacağız. Buradan tek sıra halinde böyle gidelim. Ondan sonra herkes serbest dağılacak. Sadece bir dakikanızı rica ediyoruz. Yok buradan ayırmayın.
Al bakayım.
Arkadaşlar bu tarafa gelebilir misiniz?
Alttan yukarı çeksen oğlum, alttan alttan.
Aynen öyle dur abi.
Portre çeksene.
Portre de ama.
Çek. Dur. Dur.
Şey, konaklasana çiçeği.
Allah iyiliğini versin.
Efendim basıyorum.
Ya şimdi arkadaşlar şöyle şu sınır hattında şöyle bir yürüyelim. Şuradan geri dönersiniz bir daha.
Tek sıra halinde arkadaşlar yürüyoruz. Tek sıra gidelim, çok güzel.
Hadi buyurun.
Başlasın. Buradan mı yürüyorsun?
Tamam.
Ali yanında kaç kişi var Ali? 34 bizde var.
Ali nerede Ali?
Aa, şu şeyin arkasında.
Ali sesin gelmiyor. Nerede var Ali?
Toplamda 6 kişi. Şuradan gelen arabada falan da var.
Gelmiyor, ilerleyemiyor. Bak oğlum gelen şey var, tipi var, göz gözü görmüyor. Diyor ki
Onu bir iki kere yaptım ben artık. Benden izin istemiyorlar da kaçmaya çalışıyorlar.
Benden daha meraklı.
Kemal değil. Yasin.
Bu akşama kadar o altında da şey var. Mühendisi var. Ya hep şey gideceğiz. Düz gideceğiz aşağı. Hiç yok.
Şey normalde cimri. Çalışma falan yok ha. Evde çalışan ben.
Gonca Hanım, neresi sizin mekan?
Ne?
Sizin mekan neresi?
Şimdi gidiyoruz oraya.
Ha.
Geldik.
Diyecektim çünkü Gonca ablayla buluşma yerinde ama Gonca abla Ankara'da.
Ama ben buradan işaret yaptım, oradan gördüm.
Ha öyle.
Sen bana yine özlem dedin aslında.
Tamam, ilk başlarda tabii.
Her kötü bir çocuğa. Dedim bu anlamda yani. Oldu ki biz yaşlandık ve alamadık. Olabilir. Yani şimdi ama ooo burası ne güzel. Allah bismillah.
Kızıyor. Niye yapayım?
Sana niye affettiriyorsun?
Şaşırdık mı? Şaşırdık mı?
Turnam gelir bizim elden, yeni kalkmış ağır gülden. Olur konuş bizim dilden. Üç telli, dört telli, beş telli turnam. Sen olmaz isen buralarda durmam. Sen olmaz isen ben sensiz olmam. Turnam ey, turnam ey, yaralı turnam. O kara gözler haralı turnam. O kara gözler haralı turnam.
Suları acı sanma, sakın kara taşa konma. Bizim yaylalardan inme. Üç telli, dört telli, beş telli turnam. Sen olmaz isen buralarda durma. Sen olmaz isen ben sensiz olmam. Turnam ey, turnam ey, yaralı turnam. O kara gözler haralı turnam. O kara gözler haralı turnam.